Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Bu eğitim videomuzda sizlere Selenium dört ile C Sharp'ta e, Get Screenshot, yani ilgili tarayıcının screenshot'ını, ekran görüntüsünü almayı göstereceğim arkadaşlar. Bu Get Screenshot değer olarak bize byte veyahut da base altmış dört olarak e, değer döndürür. Bunu da unutmayalım. Bu neyde kullanılabilir derseniz birçok alanda kullanılabilir bu. Ekran görüntüsünü çekmeniz gerekir. Ee, ilgili testlerinizin vesairenizin veyahut da bot, botlarla alakalı ve benzeri ve benzeri. Şimdi biz burada ne yapacağız? Bir tane metot oluşturalım. Şöyle yanlış oldu. Screenshot'ı çektikten sonra arkadaşlar. Şimdi bu sırada hemen şeyi göstereyim. Şu memory stream, bunları zaten using I O'dan geliyor. Picture box şeyden alacağız. Bir tane picture box ekleyelim şuraya arkadaşlar. Şimdi yani ekran görüntüsünü şurada görelim. Şöyle net bir şekilde görelim şurada. Okey. Tamamdır. Image de şeyden geliyor. Drawing'den. Şeyde buraya vereceğiz. Memory sistemimizden ne istiyor bu sırada? Buffer istiyor. Okey. Byte istiyor daha doğrusu. Şimdi driver nokta get screenshot, gördüğünüz üzere. Screenshot'ın bize e, byte array ve encoding base altmış dört encoding veriyor. Değer döndürüyor arkadaşlar. Şimdi dizi halinde döndürüyor bunu. Ben byte e, array diyelim. E, variable dizi diyelim şuraya. Diziyi buraya verelim. Şunu kapatalım. Encoding tıt tıt tıt. Ne diyorsun? Okey. Yanlış mı yazdık bunu? Array. Tamam. Verdik diziye. Diziyi de buradan. Şimdi buradaki olay ne? Direkt e, sayfa açılacak. Sayfa açılacak daha doğrusu. Açıldıktan sonra ilgili e, byte dizisi dizi değişkenimize, variable olan dizi değişkenimize aktarılacak. Dizi değişkeni aktarıldıktan sonra da picture box'a basılacak arkadaşlar. Göreceğiniz üzere.
Olay bu arkadaşlar. Şunu da Picture Box'ı e, boyutlamasını düzenleyelim. Şuradan şunları bir kapatalım. Yani aldığımız screenshot'ı tam olarak görüyorum. Normal yerine load size değil, screen image. Şimdi bir daha başlayalım. Forensic e, tool'u bile yazmak için çok güzel kullanılabilir. Mesela bir e, şeye girdikten sonra bir otomatik şey yapıldığını düşünün. İlgili sayfaya girildi. Sayfadaki mesajların otomatik kaydedilmesi gibi gibi de olabilir mesela. Gördüğünüz gibi sayfanın e, screenshot'ını aldık arkadaşlar. Olay budur. Burada iki tane veriyor demiştik. Base altmış dört olarak da veriyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Onu da kullanmak isterseniz de kullanabilirsiniz. Bu eğitim videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.